Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Terazi burcunun tarot açılımını yapacağım. Bakalım Terazi burcu bize nasıl mesajlar verecek, neler söyleyecek. Evet arkadaşlar. Terazi burcunun tarot açılımına başlıyoruz arkadaşlar. Uzun bir süredir çalıştığınız, emek verdiğiniz bir yer, bir ortam var. Ama siz burada uzun bir süredir çalışıyorsunuz veya uzun zamandır kendinizi eğittiğiniz, artık ben işi biliyorum dediğiniz bir yerde kendinizi geliştirmişsiniz ve ben yeterince sabır gösterdim, işi de öğrendim, gayet de iyiyim. Artmak, çoğalmak, artık kendi işimi yapmak istiyorum. Veya bulunduğunuz yerde yükselmek istiyorsunuz. Böyle bir şey varsa arkadaşlar takiptesiniz. Uzaktan da olsa stoklanıyorsunuz. Size işle ilgili hani ilerlemeniz için yolunuz açılacak, bir haber gelecek ve çok sevineceksiniz. Takip ediliyorsunuz arkadaşlar. Bir göz, böyle bir çift göz sizi izliyor ve size hak edişinizi vermek istiyor. Çünkü güzel çalışmışsınız. Orada ya kadroya alınıyorsunuz, bir şey yaşıyorsunuz ama iş, kariyer, parayla alakalı bir durumda her şey istediğiniz gibi olacak arkadaşlar. Çünkü gereken emek, emeği vermişsiniz, çalışmışsınız, alın teri dökmüşsünüz. Burada kalmak, burada ilerlemek sizin hakkınız olarak gözüküyor arkadaşlar. Burada da kupa şövalyemiz kupasını eline almış bir teklifte bulunmak istiyor. Uzun bir süre oturduğu alanı bozmamış, oturduğu yerden seven kupası böyle elinde kalmış. Bu kupayı ona versem mi, vermesem mi? Ona içimi açsam mı, açmasam mı gibi bir durum yaşanmış. Zaten o kadar çok beklemiş, uzaktan bakmış mı, artık az mı konuşmuş, platonik bir şey mi yaşadınız, ne yaşadıysanız. O kadar çok beklemiş, bekletmiş ki sizi arkadaşlar. Siz de kılıcınızı çekip arkanızı dönüp soğuk enerjilere geçmişsiniz.
Ee, ve bana böyle davranamazsın. Bana karşı duyguların varsa göster arkadaş demişsiniz. Yani seviyorsan seviyorum de, demiyorsan da ben arkamı dönerim, kendi yoluma bakarım demişsiniz. Yani beklediğiniz şey ondan netlik. Buradaki kılıç çok adaletsiz bir durum yaşadığınızı anlatır ve uzun bir süredir beklediğiniz bir durum bu. Çok bekletmiş, kendi konforunu bozmamış, rahatını bozmamış, biraz fazla rahat biri bu arkadaşlar. Beklediğiniz adım bu. Şimdi size böyle kupa şövalyesi olarak gelmek istemek, hani gelmesini istemek var. Böyle bir durumda olabilir. Arkanızı dönüp soğuk yaptıktan sonra bir kupa şövalyesi olarak kupasını eline alıp teklifte bulunmaya gelen bir kişi var arkadaşlar. Aklımızdaki kişi de diyebiliriz. Bu arada tarotcunuz kanalında e, sahibiyim arkadaşlar. Bu kanalda bana ait. Burada da aklımdaki kişi videoları çekiyorum. İsterseniz oradan da izleyebilirsiniz. Günlük atıyorum. Her sabah yedide izleyebilirsiniz. Şu ana kadar bir aksilik olmadı. Umarım bundan sonra da olmaz. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bir kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Ya da bir çevre etkisinde kalmış olabilirsiniz. Hani biraz böyle size müdahale edilen bir durum var. Hem aile hem çevre arasında kalmış olabilirsiniz. Tılsım Prensi'nde böyle sağlam bir teklif almak var. Bununla ilgili adımlar atmak istemek var. Belki aileden uzaklaşmak istiyorsunuz. Ee, hani aileden uzaklaşmak zorunda kalacaksınız belki de, hani isteseniz de istemeseniz de. Bu bir şehirler arası bir yer olabilir, uluslararası bir yer olabilir. Elinize böyle bir imkan, bir fırsat geçecek ve oraya sadece çalışmak için gitmek istiyorsunuz arkadaşlar. Tılsım onlusunda da aile vardır arkadaşlar. Aile diyor ki senin hiçbir şeye ihtiyacın yok. Hani oralara gitmene gerek yok. Niye gidiyorsun ki diyor. Ama siz diyorsunuz ki ben bana gelen bu iletişimi değerlendireceğim. Benim kafamı karıştırmanıza izin vermiyorum. Çevremde birçok kişi bunu yaptı gitti. Ben de yapmak istiyorum. Bir şansımı denemek istiyorum gibi bir durum var arkadaşlar. Burada da E, Tılsım dokuzlusunda bekar, özgür, kendi ayakları üzerinde duran biri var arkadaşlar. Belki sizsiniz, belki de kim için izliyorsanız yani ona göre izleyin, alıp kabul edin arkadaşlar. Kendi bolluğunda ve bereketinde, fakat bir kalp ağrısı, bir kalp acısı yaşamış, kalbini acıtan biri olmuş arkadaşlar. Halbuki burada bir yıldız kartıyla birbirinize şans getirdiğiniz biri bu arkadaşlar. Ben ona, o bana şans getirmişti. Birbirimizin yaralarını sarmıştık. İkimiz de ağlıyorduk. İkimizin de hayatından belki de şöyle bir şey de çıktı arkadaşlar. Hani üçüncü bir kişi geçmişti. Mesela sizin konuştuğunuz biri olmuştur, ayrılmışsınızdır. Belki evlendiniz, ayrıldınız. Belki sözden, nişandan, ciddiyete doğru giderken ayrıldınız ama diğer kişi için de sanki bu olmuş. Siz birbirinize şans getirmişsiniz ama bir gözyaşı olmuş, ortak, ortak bir durumunuz var. Özellikle onu söylemeye çalışıyorum. Sonrasında şansınız yüzünüze gülecek ve diyeceksiniz ki artık ağlamayı keseceğim, önüme bakacağım. Hani yeniden denemek istiyorum dediğiniz bir durum var. Size kalp acısı yaşatan bir durum olmuş. Biriyle, hani yeniden biriyle deneyebilirim, niye olmasın? Ben artık bu kalp acısını geride bırakmak istiyorum. Hani iyileşmek istiyorum. İyileştim belki de diyorsunuz arkadaşlar. Kendi yoluma bakmak istiyorum dediğiniz bir durumda olabilir. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi kupa dokuzlusunda en büyük istek ve dilek vardır arkadaşlar. Ben en büyük istek ve dileğimi bu perdenin arkasında saklıyorum dediğiniz bir şey var. Yani kimseye söylemediğiniz bir arzunuz, bir isteğiniz, bir dileğiniz var. Böyle dışarıya rahatmış gibi görünseniz de kalbinizde çok istediğiniz bir durum var. Burada da aynı çatı altında olmak istediğiniz, aile olmak istediğiniz, yuva kurmak istediğiniz bir durumdan bahsedebileceği gibi değnek dörtlüsünde resmi bir yerden bir haber beklemek, en büyük istek ve dileğim bu. Ben resmi bir yerden haber bekliyorum.
Bayağıdır da bekliyormuşsunuz arkadaşlar. Çok sabretmişsiniz ve bu parayla ilgili bir durum arkadaşlar. Eğer bir mahkemelik süreciniz varsa bir alacak verecekle alakalı olabilir. Belki de bir mirasla ilgili olabilir ama bir parasal durumla alakalı bir durum. Belki bir iş mahkemesi de olabilir. Birçok şeye çekebilirsiniz bunu. Burada da değnek onlusuyla ben çok emek verdim, çok yoruldum dediğiniz bir durum var. Belim büküldü diyorsunuz. Bütün bu bu kadar sorumluluğu almanın sebebi güce, kuvvete gelmek istedim, güçlenmek istedim. Bir aslan kadar güçlü olmak istiyorum. Herkes benden bak nasıl da başardı desin istiyorum. Çünkü çok yoruldum, çok emek verdim diyorsunuz. Gecemi gündüzüme kattım dediğiniz bir durumda bir başarı elde edeceksiniz ve sonunda başardım, ben başardım diyeceğiniz bir durum olacak hayatınızda. Emek verdiğiniz, yorulduğunuz bir konuda güce kuvvete geleceksiniz ve o gücü elinize alacaksınız ve bundan sonraki hayatınızda maddi manevi bolluk, bereket size akacak arkadaşlar. Çok rahatlayacağınız bir döneme gireceksiniz. Tabii kolay olmamış. Çok çalışıp çok emek vermişsiniz. Emeklerinizin karşılığını alacaksınız ve hayatınızda bundan sonra rahatlık var arkadaşlar. Umarım öyle olur birçoğunuz için. Evet. Eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.